Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün yem vermekle başlayacağım önce. İlk önce yemleri vereceğiz. Sonra yerimize geçeceğiz. Yumurta tavukçuluğu mu yoksa kazcılık mı? Onu bakacağız. Onu kıyaslayacağız. Hangisi daha karlı? Hangisini yapalım, hangisini yapmayalım onu anlatacağız. Ama önce bir yem verelim. Yemimizi görelim. Bizim rasyonu görelim. Ondan sonra başlarız. Evet arkadaşlar, bu keçi boynuzu posası bu. Döküyorum. Yanaş çok yanaş. Yanaşmana gerek yok. Böyle uzaktan. Ama bu keçi boynuzu posasını tavsiye etmiyorum. Bunu yemekte biraz zorlanıyorlar. Bu da buğday posası. Mısır kırığı arkadaşlar. Bayağı bir kırılmış yani. Artık yem ayrımı yok. Büyük küçük burada diğerleriyle o 30 tane olan 30'luk grupla da hepsi aynı yemi yiyorlar. Yem ayrımı yapmıyoruz artık. Sadece yeni çıkan civcivlerin yemleri farklı oluyor. Geri kalan hepsi standart tek tip yemek yemiyorlar. Biraz geri çek.
Sen benim kameramanım mısın bugün? Bugün senden çok şey bekliyorum Hilal. Evet arkadaşlar. Şimdi sabah yemlemesi bu. Öğleden sonra da biraz bunların üstüne arpayla buğday şeyi var. Filizlenmiş veya hasıl diyebilirsiniz. Hasıl olarak vereceğiz. Şimdi bunları bir yesinler. Hasılı çünkü koyduğumuz andan itibaren 10 saniyede bitiriyorlar. Bunlar biraz iştahsız yiyorlar. Ama bunları veriyoruz. O hasılı da tatlı niyetine güzel güzel yiyorlar. Önce bunları bir bitirsinler. Bu yemler maliyeti ucuz yemler. Posa yemler ucuz arkadaşlar.
Şimdi kapıyı açtığımız gibi girebilirler.
Geri çekil, geri çekil. Geçsinler. Şöyle. Şöyle geri gel, geri gel, geri gel, gel böyle böyle gel. Böyle izleyelim. Şimdi şöyle gel. Evet arkadaşlar, şimdi hem beni çek hem onları çek. Evet arkadaşlar, yemlere saldırıya geçtiler. İştahlı bir şekilde yiyorlar hepsini. Neyse şimdi çok gürültü etmeyelim. Bunlar bırakalım böyle iştahlı yesinler. Biz yerimize geçelim. Şimdi kapatalım, orada devam ederiz. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Evet şimdi arkadaşlar şey yapacağız. Bugün yumurta tavukçuluğuyla kazcılıkla kıyaslayacağız. Şimdi ilk önce bir yumurtanın, bir koli yumurta ne kadar ettiğini bir düşünelim, hesaplayalım. Ondan sonra kaz yumurtasını hesaplarız. Arkadaşlar bir koli yumurta şu anda kafes yumurtacılığına bakarsak işte 140, 150, 160, 170 o aralarda geziyor arkadaşlar. Gezen tavuk olarak bakarsanız 200 lira, 210 lira, 180 lira da var. 175 liraya da var. Yani 200 de var, 220'ye de var. Ortalaması 200 lira diyelim biz buna. Gezen tavuk. Öteki de kafes tavukçuluğu 170, 160 o civarlarda şey var. Kafes tavukçuluğu var arkadaşlar. Bizim şeyin de kaz yumurtasında bir tanesi arkadaşlar yaklaşık 150 ile 250 lira arasında değişiyor. Kazına göre, kaz cinsine göre değişiyor. Mesela mas kazının 175, 180, 200, 200'ün üstü de var.
Satanlar farklı farklı satıyor. Daha şey olanlar var mesela mamut kazının yumurtası belki 250 civarı. Şu anki fiyatı 200, 260, 270, 250 civarı. Tolus kazı var. Bir de o biraz daha hobicilere uygun kaz. Normal ticari bir kaz değil o. Onun yumurtası da 1000 liraya kadar ulaşıyor arkadaşlar. Civciv zaten 3000, 3500, 4000 arasında değişiyor. Orijinali tabii ki Tolus kazının. <clears throat> Şimdi şöyle kıyaslamak lazım. Şimdi yumurta tavukçuluğunu bir ayda bir yumurta bir tavuk kaç tane yumurta yapar demek lazım. Öncelikle onu hesaplayalım. Biz hepsinin en üst limitini de hesaplayalım tavuğun. En alt limitini de kaz olarak hesaplarız. Şöyle en alt en üst şeyi bu. Diyelim ki bir senede 12 ay var. 30 gün var. Her gün bir yumurta tavuğu her gün yumurtlasa ki yumurtlamaz mümkün değil. Kafes tavukçuluğunda bile arkadaşlar her gün yumurtlamıyor hayvan. Yani 365 günün 310, 315 veya 300 gün kafeste alıyorlarsa adamlar mutlu oluyor zaten. Gezen tavukta da arkadaşlar yani 240, 250 yıllık, 230, 200'ü bile görenler var arkadaşlar. Çünkü hayvan kurk oluyor. Ondan sonra tüy dökme dönemine giriyor. <clears throat> Onlar da yumurtayı kesiyor zaten. Belirli bir dönemden sonra zaten bir sene, 1,5 sene sonra, 2 sene sonra bu yumurta tavukçuluğunda hayvan ticari olmaktan çıkıyor. Yumurta oranı düşüyor. %40'lara düşüyor. %30'lara düşüyor. Onu da elden çıkarıyorlar zaten. Şimdi onu anlattık. Şimdi biz şeyden hesaplayalım. Bu bizim tavuklarımız her gün yumurtlasın. 365 gün 365 tane yumurta versin. Yani 12 ayın 12'sinde de 30 gün olarak hepsinde de bir yumurta aldığımızı varsayalım. Yılda ne yapar? 12 koli yapar arkadaşlar. Bir tavuktan yılda 12 koli almamız mümkün değil. Ama biz 12 koli alalım diyelim. Ondan sonra şöyle arkadaşlar yani 12 koli şu an 180-200 lira civarı dedik ya. Aynı kaz yumurtasının da fiyatı aynı zaten. Yani bir koli tavuk yumurtası bir tane kaz yumurtası eşit oluyor şu anki değeri. Peki bir yumurta tavuğu yılda 12 koli yapıyorsa demek ki biz bunu ne yaparız? 200 liradan desek yani 2400 civarı falan bir para yapıyor. Yani 10 ayda 2000 lira, 12 ayda da 2400 lira civarı bir para yapıyor arkadaşlar. Ama 2400 lira bir tavuk şurada dursun. Bir kenara koyalım. Onu orada kenarda dursun bir yıllık. Ama o da mümkün değil arkadaşlar. Yani 30 günün 12 ayın 30 günü asla ve katta tavuk yumurta yapmaz. Kaza gelelim. Bizim de kazımız 50 tane yumurta yapıyor. İkinci yaşından sonra mas kazımız.
Bunu da 200 liradan sattık desek yumurtasını. 50 çarpı 200. Hadi 150'den bile verseniz arkadaşlar. 150 çarpı 200 gene bir yani gene bir iyi bir para yapıyor arkadaşlar. Şimdi hesaplayamadım. Aklımda yazmıştım, unutmuşum kağıdımı da. <laughs> Şimdi ona bakarım birazdan. <laughs> Yani şöyle 200 liradan versek 50 çarpı 10.000 lira para yapar. Yani o 7500 yani şey gibi 150'den doğru 7500 lira yapar. Şimdi aklıma geldi. 7500 lira para yapıyor arkadaşlar. Yıllık bir yerde 2400, bir yerde 7500 arkadaşlar. Şimdi hangisinin avantajına bakalım. Bu 2 senede tavuk dediğimiz 2 yılda ticari ömrünü tamamlıyor. Elinizden çıkartmaya çalışıyorsunuz. Kaz en az 6-7 yıl size aynı verimde veriyor. Devam ediyorsunuz. Ayrıca kazı kesime verdiğinizde ikinci hatta bir kazı kestirdiğinizde 4-5 tane civciv alabileceğiniz bir fiyatla kestirebiliyorsunuz. Ama tavuğu kesime verdiğinizde yani 1 kilo tavuk eti fiyatına alıyorlar o kesilmemiş tavuğu arkadaşlar. Yani o kadar cüzi bir fiyata alıyorlar ki çıkma tavukları yani şeylerden bu toptancılar. Yani çıkma tavukları adamlar 50 lira, 60 lira, 70 lira gibi böyle bir çok cüzi bir fiyata elinizden alıyorlar. Ama kaz öyle değil arkadaşlar. Kazı bugün 5 yaşında, 6 yaşında da kazı satıyorum deseniz, kesimli kesseniz zaten çok rahatlıkla onun belirli şu anki kilosu zaten toptanda bile 550 lira. Yani kazın bir tanesini kestirseniz şu an en kötü kaz 2000 lira para toplar. Canlı verseniz zaten 2000 lira aşağı yukarı 1800 lira, 1750 lira, 1800 lira kazına göre 2000 lira para toplar. Ne yaparsanız yapın arkadaşlar. Şeyden yumurta tavukçuluğundan kaz daha karlı. Yani yumurta oranına da bakın, et oranına da bakın, daha karlı. Peki diyeceksiniz ki bu yem olarak kaz daha çok yiyor. Evet doğru, kaz daha çok yiyor ama kaz daha çok ederi var. Yani şöyle belki tavuktan yem olarak tavuk normal ortalama bir tavuk 140 yani 120 de diyen var, 160 yani 120 ile 160 gram günlük yem tüketimi var arkadaşlar. Siz nereden biliyorsunuz derseniz ben 6 yaşından beri ya daha doğrusu ben çiftlikte doğdum. Yani bizim tavuk çiftliğimiz vardı. Ben 47 yaşındayım. Biz babamla ilkokula daha başlamadan itibaren pazarda biz tavuk satarak geçiniyorduk. Orada bizim çiftliğimiz vardı, tavuklarımız vardı. O zaman böyle marketlerde orada burada hazır kesilmiş tavuklar yoktu. Biz işte kesiyorduk, ediyorduk. Kimisine hazır kesilmiş, temizlenmiş veriyorduk. Kimisine canlı veriyorduk. Böyle öyle öyle satışımız oluyordu. Hep biz yumurtadan oradan buradan böyle kendimizi döndüre döndüre hep bu şeye böyle geldik arkadaşlar. Elimizde hep hindi de oldu, tavuk da oldu, ördek de oldu. Kazımız çok az oldu. Ticari çok fazla yapmadık onu. Hobi gibi oldu ama kazımız da vardı. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi arada yem farkı olsa da çok büyük bir yem farkı yok arkadaşlar. Şöyle siz Şimdi şey olarak hesaplarsak, maddi olarak hesaplarsak, yani parasal yönden hesaplarsak, yani belki bu tavuk 160 gram yemeyecek ama diğeri belki 240 gram yiyecek. Arada böyle bir gramaj farkı var ama fiyat farkı olacak arkadaşlar. Şimdi ben bu kazı küspeyle de besleyebilirim, reyglas otuyla da besleyebilirim, ne bileyim meraya da götürüp besleyebilirim. Nasıl beslersem beslerim, ben aşağı yukarı aynı yumurtayı alırım. Yani bir yumurta döneminde belki az biraz daha böyle arpa, mısır, buğday takviyesi yaparsam belki biraz daha hani şeyinde, yumurtasında olur ama o da önemli değil. Ama tavuk öyle değil arkadaşlar. Tavuğu siz bir yere çıkıp da meraya gezdiremezsiniz. Oraya gezdiremezsiniz. Önüne bu gezen tavuk da olsa, kafes tavuğu da olsa aynı yumurta yemi yemek zorunda. Biz diyor şöyle böyle, hayır arkadaşlar, yumurta yemi vermeden bu tavukçulukta ticari olmaz. Gezen ister gezsin ister gezmesin. Bu hayvan yumurta yemi yiyecek. Yani o antibiyotikli, o şeyli yemi yiyecek arkadaşlar. Yani o katkılı yemi yiyecek. Katkılı yemi yemediği sürece ticari olmaz. Yani size yılda 240-250 tane yumurta vermez. 120'yi bile vermez yani. 120-130 anca 2-3 günde bir yumurta yapar tavuk. Yani o ırkına göre, çünkü hibrit ırklar, tavuk ırkları, hibrit ırklar onun içindir arkadaşlar. Yani yemi yiyecek, yumurtayı yapacak. Onun işi o. Yemeyecek, yumurta yapacak. Ama kaz öyle değil. Kazı nasıl beslersen besle. İstersen git ekmekle besle. İstersen git oradan ot kes besle. Yani gününü hayvan bir şekilde geçiriyor. Aradaki gramaj farkının da kalem fiyatına vurursak, yani hesaba vurursak bir yerde 160 gram net şey yemesi lazım. Fabrika yemesi lazım. Diğerde de 240 gram veya 200 gram, 250 gram da olsa her şeyi yiyebilir. Pazar artı da yiyebilir. Karnını doyurur. Bedava gidersiniz pazardan toplarsınız. Bir yerden ot kesersiniz, getirirsiniz. Yani ikisinin fiyatını koysak belki kazın beslemesinin maliyeti daha uygun gelecek size. Niye? Ama birazcık tabii siz bu işe biraz kafa patlatacaksınız. Ama yumurta şey değil. Tavuğu öyle değil. Tavuğa yemin dışında farklı bir şey verdiğiniz anda strese girer. Yumurtayı keser. Yani her an her şey olabilir. Tavuk yani gezen bir bomba gibidir. Her an patlayabilir. Her an ölebilir. Yani bir bakarsın hayvan yanında, bir bakıyorsun kümese geliyorsun 3 tanesi ölmüş, 5 tanesi ölmüş, ezilmiş, bir anda yığılmışlar, üst üste basılmış. Yani 400 tane, 500 tane tavuk. Çünkü ticari yapmanız için 100 tane, 50 tane, 100 tane tavukçulukla ticari bir yumurta tavukçuluğu olmaz. En azından 500 tane bir tavuk alacaksınız ki size yumurta satıp anca kurtarır. Zaten bu şeyler de arkadaşlar yumurta, hani gezen tavuk yumurtacılığı da aslında şöyle bakıldığında çok aşırı bir karlı da değil. Yani Yani böyle şeyine geliyor. Yani biraz para bırakıyor ama böyle kaz kadar değil arkadaşlar. Kazı yapmak daha mantıklı. Kazın eti ayrı bir para. Tüyü ayrı bir para. Yani sen şeyin tavuğun tüyünü satamazsın. Dediğim gibi tüyün ayrı para, ciğeri ayrı para, haşlığı ayrı para. Yani kazın yağı ayrı para. Hepsinin bunun bir maliyeti var. Kazın yani kendiliğinden atılan bir şey yok arkadaşlar. Ayakları da kafası dahi yurt dışına ihracat olan bir hayvan. Hepsinin bir şeyi var, alıcısı var. Ama dediğim gibi 10 tane 20 tane kaz için bu alıcılar gelmiyor. Toptan bu işi yapanlar için toptancılar yapıyor zaten bu işi. Toptan kesimlerde, kesimhanelerde bunlar yapılıyor. Ama dediğimiz gibi konuyu dağıtmadan söylersek yumurta tavukçuluğu mu, kazcılık mı derseniz arkadaşlar kazcılık yani matematiksel olarak daha ağır basıyor. Gene siz bunu kendiniz de hesaplayın. Araştırın. Gidin bir mast kazı yumurtası bugün sorun. Legard yumurtası, ne bileyim mamut yumurtası sorun. Zaten yani 50 tane 100 tane kazı olup da yumurta satmanın da bir mantığı yok arkadaşlar. 50 tane 100 tane kazı olan adam yumurtayı civcive çevirir. Yumurtayı civcive çevirdim zaten 550-600 lira bir kaz civcivin adeti tanesi. Ama adamın 500 tane 600 tane damızlık kazı vardır. Yıllık 15.000 tane yumurta üretimi vardır. 15.000, 17.000 böyle yani kaz yumurtası üretimi vardır. Bunun 7-8 binini piyasaya satar yumurta olarak. 7-8 binini 10 binini belki civciv olarak satar. Böylelikle hem civcivden hem yumurtadan hem anaçtan böyle gününü de şey yaparak 2-3 yerden parasını kazanarak adam devam eder. Yumurta satmanın mantığı damızlıkları fazla olan insanlar içindir arkadaşlar. Yani damızlık adamın 500 tane, 700 tane, 800 tane yumurtlayan damızlık kazı olan arkadaşlar için yumurta satmanın bir mantığı vardır. Ama dediğim gibi diğerinde 10 tane kazı olan, 20 tane veya 100 tane kazı olan bile yumurta satmanın bir mantığı yok arkadaşlar. Yumurtayı kaza çevirip onun parasını da oradan çıkartmak gerekiyor. Neyse arkadaşlar çok uzattık. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı pazarlar arkadaşlar.